Oğlum Ercan, Ahmet dalsanız oğlum, salak mısınız siz? Ağzına tüküreyim ben böyle işin ya. Bir dakika lan, küfür ettim. Babam duydu mu acaba? Ne oluyor oğlum? O ses ne? Küfür ettim, acaba babam duydu mu ya? İnşallah duymamıştır. Lan oğlum, baba ne yapıyorsun? Rıza baba olmuş babam. Baba ne yapıyorsun? Olamaz. Kaç lan. Baba vallahi benim suçum yok. Allah bacağım. Aa, üçüncü elim. Arkadaşlarıma küfür etmek neymiş şimdi sana göstereceğim. Aa! Allah'ım ölüyorum.